Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandan beri yokum. Birileri demiş öldü. Kral geri döndü. Tabii ki geri dönmedim arkadaşlar. Ee, şu an istediğimiz verimi alamıyoruz. Verimi alana kadar e, böyle uzak kalmaya devam edeceğiz. Ama e, dediğim gibi daha önceki <laughs> videolarda da dediğim gibi farklı kümeslerde buluşacağız. Çünkü uçum zamanı yeni yeni başladı. Biz de daha kuşlar yeni yeni tekrardan doğurmaya başladı. Böyle bir tüy zamanı oldu. Tüy zamanından çıktık. Çoğu arkadaşımız mesaj atmış. Onlara tek tek teşekkür edemeyeceğim. Toplu teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar ben de sizleri özledim. Ee, sırf sizler için bu videoyu çekiyorum. Ne zaman yeni video gelecek diye soruyorsunuz. Bizim benim de sizlere bir sözüm vardı. Ee, son bir kişi kalana kadar bu video işini devam ettireceğiz. Arkadaşlar yokken e, ne yaptık? Kuşlarda neler oldu, neler değişti? Şöyle bir bakalım. Hatırlarsınız şöyle bir çift almıştık sekiz yüz sekiz yüz elli liraya falan. Şu dişinin bak şu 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 dişinin erkeği öldü. Ondan sonra bir tane dişi almıştık. Şöyle şunun dişisi öldü iki yüz elli liraya falan. Geçenlerde şu sarı kanat dişi atladı gitti. Onun çiftini iki yüz elli lira almıştık. Tekrar aldığımız yere elli lira para verdik sağ olsun. Dişilerim öldü. Yani altı yedi tane kadar dişim öldü. Böyle çakmaklı alaca falan vardı. O öldü. Ee, arkadaşlar tüy dökümü bitişi veyahut da bunun içerisinde olduğu zaman, tüy dökümünde olduğu zaman bakın hastalık yok, kırgınlık yok. Kuş bir anda yani küsüyor, ölüyor. Onun haricinde yavrularımıza bakalım. Şu siyah alacayı biliyorsunuz. Kümesin hemen hemen ilk yavrularından. Çakmaklı alaca da aynı şekilde. Şu çakmaklı alacanın kardeşi göy. Onun haricinde şurada bir göy keşpirimiz var. Şurada bir göy keşpirimiz daha var. Bunlar üç taneydi. Nerede diğeri? Bir tane daha olacak. Heh, şurada bir tane daha var. Böyle durduğuna bakmayın. Sağlam yani, bir sıkıntısı yok. Üçüncü göy keşpirimiz burada. Ee, bu sarı kanatlardan bir tane yavru almaya başarabildim. O da bu. Şunu biraz yaklaştırayım. Daha güzel olur. Heh, bu çekim iyi. Şu arkadaşlar bir denetlerse. Oh, değmeyin keyfine. Bu yavruyu alabildim. Bir çift daha sarı kanadım var. Onları da getiremedik daha. Ee, kümeste yavru durumu yok arkadaşlar. Havalar böyle bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk. Yani yavru kuşları da öldürüyor.
Yani şu an tenekelerde sadece orada bir çift yumurta var. Burada da bir çift yumurta var. Onun haricinde yavru yok. Hmm. En sonki videodan şimdi ne kuş getirdim onu bile unuttum. Arkadaşlar şu kuş kendi kendine gelmiş. Muhtemelen bunu postayla kırmışlar. Ben de postayla kırmayı düşünüyorum. Biraz kırılmış. Düzelirse neden olmasın. Şöyle sarı kuyruk bir posta olabilir. Ya da hiç riske girmeye gerek yok çünkü <clears throat> ekonomimizi biliyor, ekonomimizi biliyorsunuz. Yem fiyatları bayağı pahalandı. O kadar pahalandı ki sponsorumuz bile bizi terk etti. Buradan tekrardan Kanatlı Shop'a selamlar olsun. Onun haricinde şu çakmaklı alacağımız da şu göğ alaca dişi eş olmuşlardı. Dişi erkeği boşadı, boş ol dedi. Başkasıyla eş olmuş. Şimdi buraya başkasıyla doğurmuş. Bizim bir göğ alacağımız vardı. Nerede o göğ alacağı? Muhtemelen yumurtadadır. Burada. Hello baby. Ne haber lan Kamil? Bununla eş olmuş. Oraya yumurtlamışlar. Ee, şu an o erkek boşta. Bu erkeği arkadaşlar neye vurmayı düşünüyorum? Şu kuş erkek ya. Dişi olsa çok güzel olurdu ama erkek şansıma. Buna uygun bir dişi bulacağım. Muhtemelen bir çakmaklı alaca beyaz kuyruk. Aynen. Buna uygun bir çakmaklı alaca beyaz kuyruk posta bulursam getireceğim. Şu göğ alacanın dişisi hemen yanındaki. Karıştırmıyorsam. Diğeri de evet. Erkek olan şu çakmaklının dişisiydi. Şey, çakmaklının erkeği. <laughs> Çakmaklı da burada zaten. Ee, heh, o kuşların haricinde gelen şöyle bir çift göy var arkadaşlar. Bunlar hediye geldi bize. Şu tam böyle orijinal yarış postası. Kısa kuyruk, kısa kanat. Bu arkadaşımız. Bunun böyle e, kanadı gelmiş arkadaşlar. Böyle tüy dökümünden sonra. Bu arkadaşımızın böyle çok ufak minnak bir kanadı vardı. Kaçıp gitmiş. Geri bulduk. Bir de bunun bir dişi diye getirirler de bu kuş erkek. Yani dişi erkek diye getirirler. Şu tam gölgemin üstündeki. Ee, bunların ikisini getirirler çift diye ama ikisini de ben erkek olarak görüyorum. Yavaş yavaş kuşlarımızın çoğu yumurtaya kovalıyor ayrıca. Mesela bakın şu kırmızı keşpirle şu tip de doğuracak. Birkaç güne kalmaz doğururlar. Bak. Arkadaşlar kuş böyle kovalıyorsa bilin ki o kuş yumurtaya kovalıyordur. Aha da böyle bir bölük uçanımız var. Ben uçanları niye sattım ki? Kuşlar geri çoğalmış yani.
Kuşlar şu an arkadaşlar yarı yarıya toklar. Yemlemedim. Çünkü yemlediğim zaman başıma ne geleceğini biliyorum. Sarı kanat yavrumuz. Bir türlü rayı tutturamadı ama şu son iki tüyü var. O iki tüyü bitirdiği zaman e, güzel bir verim verecek kuşumuz bize. Kara keşbiri de dişi diye aldık. Sürekli ötüyor. İnşallah dişidir. Eşe koyduk, eş de olmuyor. Alo. Havada tek uçan göğ var arkadaşlar. O da Gökhan'ın. Gökhan'dan aldığımız yavru. Onun kardeşi de burada. Şu telin kenarındaki morun iki göğün, e, morla göğün ortasındaki. Kardeşi bu. Göy. En son inen. Şu göğ alacağı ilerleriniz vardır. Bunu video çektik mi biz? Instagram'a falan atmışlığım var bu kuşu. Böyle durduğuna bakmayın ha, fırlama gibi. Kime diyorum ben? Rengarenk. Söyledim mi bilmiyorum. Bir çift sarı kanadımız daha var arkadaşlar. Onlar da gelmedi. Yarın öbür gün gelecek onlar. Ha şurada bir alacamız var. Bu kuşun annesi babası bu. İnanabiliyor musunuz? Alakası bile yok. Bu da keşpir. O da tip. Şu iki arkadaşımız bunun annesi babası. Kardeşi de aynı atmış. İlginç bir durum. Bakalım ikinci yavrularını bekliyoruz. İçeride bir dişimiz var. O dişiyi kaldıracak mı? Yumurtlamış. Yumurtası da tutmak üzere. Bu arkadaşımızın annesi. Bu arkadaşımızın da dişisi. Dişinin nesli çürük arkadaşlar. Antep'ten almıştık. Dişiyi kaldıracağız. Buradan Antep'teki arkadaşlarımıza selam olsun. <clears throat> Arkadaşlar buralarda aktif olmasam da, YouTube'da aktif olamasam da Instagram'da çok aktifim. Sürekli böyle paylaşımlar yapıyoruz falan. Orada da bir doksan altı bin beş yüz falan olduk. Bilmeyenleriniz varsa et filo güvercinlerim olarak aratabilir. Güzelleşmiş ya kuşlar. Daha fazla göğ alaca vardı ama öldü. Çoğu öldü. Şu göğ alaca inşallah diş çıkar. Diş çıkarsa muhtemelen erkek bu kuş. Kara keşpir de sürekli ötüyor. Oğlum biz seni dişi diye aldık, dişi diye. Sen dişisin, kendine gel.
Muhtemelen o Ogi alacağı arkadaşlar erkek. İnşallah dişi çıkar ama. Eğer dişi çıkarsa bununla düşünüyoruz. Güzel bir aile. Mutlu aile tablosu. Arkadaşlar işlerin yoğunluğundan işlerinizde bilenler vardır ki şöyle bir şeyle karşılaştım. Ben arkadaşlar Antakya'nın bir ilçesinde kokoreççi olarak çalışıyorum. Ee, böyle yoldan küçük kardeşlerimiz beni gördüğü zaman böyle bayağı selam veriyor. Hoşuma gidiyor. Hatta birkaç defa da müşterilerimizle karşılaştık. Hem müşterimiz hem takipçimiz oldu adamlar. Bana böyle selam veriyorlar ama ben tabii çoğunuzu tanımadığım için, sadece isim olarak tanıdığım için çıkaramıyorum. Sonra muhabbet etmeye başlıyoruz. Beni YouTube'dan, Instagram'dan tanıdığını söyleyen çok arkadaşımız oluyor. Bunlara da tekrardan selam olsun. Hem müşteri hem takipçi. Bence güzel iş. Şu ispir alacanın çocukluğunu bilirim ya. Bakın kara alaca. Maşallah var. Biraz yakınlaştırayım. Çakmaklının kanadı çekiyor. Arkadaşlar kuşları uçurduğuma bakmayın, ben siz görün diye şey yapıyorum. Normalde çiftli kuşu uçmaz. Şimdi diyeceksin ki uçmazsa niye kanatları var? Ee, arkadaşlar kuşlar e, soğuk havada kırılmasınlar diye, bir de pek ilgilenemediğim için kuşların kanatları uzun. Yapabileceğim bir şey yok yani. Kendi kendilerine canları sıkıldıkça uçuyorlar. Bir de yavruların eğitilme amaçlı. Şimdi ben o yavruya eğitim vereceğim mi? Ee, yavru kendi kendine burada pişiyor. Annesi babası da burada. Hiç kaçası da gelmiyor kuşların. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen yorum yapmayı unutmayın. İkinci videoda, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.